3 kişi geliyoruz Harvey. Ben, Mücahit ve Mücahit'in burnu. Yürümekten canımız çıktı be Mücahit be.
So, you used to work in a bank, huh?
Harbi ya.
Figures.
What are you implying?
Well, how should I put it? You're kind of uptight.
I'd rather be uptight than a loose cannon.
He, sen ne ima ediyorsun Mücahit?
Thanks for the compliment.
Hı.
You're welcome.
Rica ederim.
You know what?
What?
You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand.
Ev var. Buradan gidilmiyor. Ben eve baktım. Yanlış anlama. Şuradan gideceğiz.
Would you look at that?
Gidelim.
You're making progress, Leo.
O an elim doluydu. <laughs> Sigara içiyor. Ha, ev buldum. Bizi vurmazlar değil mi?
There's a house over there. Let's check it out.
Orada ev olduğunu yeni mi fark ettin reis?
Tabii tabii. Senin adam biraz şey. Ben mi dedim?
Burnumuzun dibine geldi yani.
Senin burnuna gerek yok oğlum. Zaten şeydi. <laughs> Uzun yani. Buraya kadar geliyordu. Tamam ya. Bir daha adamın burnuyla dalga geçmeyeceğim.
In local news, the police are still on high alert after the spectacular prison escape 2 nights ago.
Ha, yaşlı bir kadın var.
The fugitives are still at large and considered highly dangerous.
Ablacığım iyi bir insana benziyorsun.
The state police put out a warning today, urging every law-abiding citizen within a 50-mile radius of the prison
Aa, tüfeği de doldurmuş oğlum.
Don't you worry, honey.
to stay vigilant.
Those two fools come around here,
Lock your doors and windows
Besti.
they'll get a taste
Silah Besti
and report any
of old Betsy.
adını vermiş.
suspicious sighting. Be safe.
Hey, I say we take them out.
Adam manyak. Sofraya bile silahla oturuyor.
Are you crazy?
Yok, o biz şey yapacağız diye ellemeyeceğiz.
It's an old couple. We can't do that.
Alır.
I don't mean it like that, man. I mean, we tied them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like this.
I don't like it.
Bence de. Senin adam ilk defa doğru bir şey söyledi.
It's better to get 'em out of the house.
What you have in mind?
03 465.
See that barn over there?
Yeah?
We release the horses.
Release the horses. How's that gonna help?
Trust me. They'll be forced to go get them back.
I don't know, man.
Atları serbest bırak, çiftliği kontrol altına al. Ne diyorsun? Bence insanlara, yaşlı insanlara zarar vermeyelim.
Bence de yani.
Sure.
Leo biraz dengesiz.
Atları serbest bırakalım.
Leo'nun gençliğine ver abi sen.
Senin karakter biraz şey, <laughs> vicdansız. Çok sert hem de vicdansız.
Gençliğine ver abi.
Crap. It's locked.
Tavukları serbest bırakalım bence.
Over here. How do you know they got horses in there?
It's a horse barn, Leo. What else should they have?
But still, you sound so sure. I mean, it could also be empty.
Ah be, normal artık. Bak iki ayaktan şeye geçtik.
You hear that?
Yeah, I do.
Medeniyet. Aa, inekler de oğlum ne güzel yapmışlar lan. Oğlum şurada yaşarım ben ha. Ne haber inek?
Nereye gidiyorsun nereye?
Dur ben inek seviyorum bir dakika.
Couldn't agree more.
Aferin sana. Aferin. Senden güzel hamburger olur ha. Güzel köften olur senin.
İnek sevebiliyor musun? Dur ben de seveyim.
He. Dur dur.
Çekil ben de seveyim.
Dur dur dur. Bunun var ya bunu Ramazan şşt, bak hele. Kurbanda buna girek. 5 kişi daha bulak.
Aa, ot veriyor.
Sorry about this. I can't help but thinking about a big, juicy steak right now.
Hı.
Şuradan bir yerden. Ha şu merdiveni alacağız herhalde. Merdiven buldum bir tane. Tamam adamım.
E sen tek başına götürüyorsun, bana gerek yok.
Ama bunu şu taraftan koyacağız. İçeriye gireceksin herhalde. Şurada bir açık pencere görüyorum. Oğlum ben oyunda biraz yabancılık çekeriz falan diyordum ama. Hiç de öyle olmadı ama bunu koyacak yeri bulamıyorum. Şuradan mı içeriye gireceğiz acaba?
Çatıya koysan.
Şuraya falan koyacağım herhalde. Ha şurada açık pencere var, tamam. Şu diğer taraf da açık zannettim de.
We can crawl through that barn hatch. Let's find something to climb up there.
Ha. Koyuyorum abi. Çıktı yere. Çık bakalım yeğenim.
E ne yapacağız? İçeriden kıracağız mı kapıyı?
Bilmiyorum. Ata binip kaçacağız herhalde. Allah vere de o ihtiyar dayı gelmeye.
That was easy. Now where are the horses?
Kolay. Şimdi atlar nerede diyoruz.
There are the horses.
Aa, atlar burada.
I'm not sure about this, but let's release them.
Aha at. Sakin. Gel oğlum.
There you go, buddy. Let's release the others, too.
İşte bu kanka diye. Kanka olduk hemen ha.
Of course. Freedom for all, right?
Can't argue with that.
Dur daha var mı açak?
Bitti herhalde. Bitti bitti.
Var mı? Ahırın kapısını açacağız o zaman.
Bu kadar.
Atları serbest bırak.
Ha burada gel kapı.
Dur bir dakika. Şurada bir şey, bir etkileşim var ama.
Seems like this lamp is broken.
Time to scare the horses.
Let's see if I can get it working.
Ne yapıyorsun ya?
Ha, ışığı da yaktık.
Allah Allah. Gel gel atlar sal.
Tamam oğlum, insanlara yardım ettim. Ben iyi bir insanım.
I wonder if I can scare a horse with this.
Gel gel.
It's locked.
Maybe it's too much.
Kilitli kapı açamıyorum kardeş.
Can't open.
Ha yok yok, burada ben kapıyı açtım. Sadece atları korkutmak lazım. Atlar kaçacak ya.
What about this? Nah, that's not gonna work.
Hey, move it.
Hadi oğlum, hadi bak bak. Bizim oralarda sizi kesip at etini yurtlara falan satıyorlar bak.
Don't you want to be free?
Time to move.
O haberi buraya koydum şu an. Adana'da yurtla at eti skandalı.
Start moving, damn it!
Dur. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Dur, şurada bir şey var. Etkileşim. Oğlum bu atları kesip yiyelim ya.
Etrafı kes etrafı. Etrafı kes, etkileşimli şeyler var.
Dur şurada bir şey gördüm ben de.
Hey, Leo, this might make enough noise to scare.
Buldum.
Get over here. It's too heavy to push alone.
Gel şunu itelim gel. Gel şunu iteceğiz. Atlar da ürkecek kaçacak. Ses lazım.
Neredesin? Neredesin lan?
Buradayım burada gel.
Ha göremedim.
Bas it birader.
Oha aşağı mı vuracağız?
He he. Sesten kaçacak atlar. Yes bebeğim.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Are escaping, honey.
Adam kıyamet kopuyor dedim, kıyamet.
Aha.
Lan kaç kaç adam ilk
Ne koştu. Bak insanları bağlamaya gerek kalmadı.
See? I told you.
Tecrübe. Gördün mü lan?
Yeah.
Bir daha bana artistlik yapma.
Let's just hope these horses keep running.
They will.
Aynen öyle, inşallah koşarlar da.
Hadi gidelim. Kıyafet değiştir, kamyona git. Eve gireceğiz şimdi. Bunlar nereden çıktı lan? Şuradan mı girdi çıkmışlardı?
Ön taraftan gireriz ya.
Yalnız var ya çok güzelmiş. Emekli olunca şöyle bir yerde yaşayacağım. Torun torba burada.
Aha piyano.
Oğlum bak hele Mücahit gelmişken şşt, lan gelmişken Allah aşkına gel şurada bir kahvaltıya bak.
En sevdiğim.
Ben sana müzik çalarım gel.
Boom! Damn it. For the love of...
Ya şunu bırak ya Allah aşkına ne yapayım ya. Sen de gitmiş bir yana çal. <laughs> Ya oğlum tövbe. Hadi gidelim üstümüzü değiştirek ya. Aha.
I can't believe these were actually used in wars.
Vincent. Gel ne buldum Vincent.
Almost there.
Bununla bir tane polis ateşi yemin ediyorum ikiye böleriz ha.
Güzel ya.
I knew it. It's only decorative.
Ne buldun lan?
Biliyorum sadece süs diyor. Bırak şunu yerine ya hadi.
<laughs>
Allah kurtarsın kardeşim.
Şşş.
My wife always
Aha
Bu kim lan bu?
says that I
şapka buldum.
Bu ne lan böyle kardeşim lan?
don't look good in hats. Let's prove her wrong.
Ben de şurada bir tane buldum.
Of tam benlik şapka.
Hell yeah. I look good.
Tam benlik şapka. Ah dur şurada bir şey vardı.
Burnumu çok güzel ön plana çıkartıyor.
Dur ben hanımı arıyorum. Polisi arıyorum dur bir dakika.
<laughs>
Alo, açtım. Beni kaçırır mısın?
Aa hanımı aradım lan gerçekten.
Vincent, is that you?
Yes benim hanım. Lan keşke aramayaydım, polise iz verdik ya.
Abo.
Allah da kahretsin bir elimi yüzümü yıkayayım.
Finally, some fresh water.
<laughs> Looking good, man.
Mehmet abi.
Hayırdır birader?
Mehmet abi yaptığıma bak.
<laughs> Yazık oğlum ya. Ben insanlara şey yapmadım. Suyu da kapatayım da.
Yeah.
Tamam evde çok takıldık hadi baba ya.
Still got the looks.
Üstümüzü değiştirek gidelim. Şimdi gelecekler ha.
Harbi ya var ya. Ben burada sabah kadar oyalanırım ha.
Hey, Vincent, let's change clothes.
Ha bak kıyafet buldum. Biraz şurada kestirsem ya.
Sen yat. Ha sen kalk.
Ah, oh, nice.
Şapkayı alacağım. Delikanlı işiymiş.
I've never really been a hat man.
Hey amigo.
Huh. It's better than expected.
Kesabata.
Bakma lan. <laughs>
Aynaya bak. Şu ablam şu aynayı bir sil. <laughs> Ne
Oha. Oha lan.
Yeah, this might be easier.
yaptın lan?
Silahla çıktım.
Yazık günah.
And the shotgun might come in handy.
Ah ben de sildim abi.
Silahla çıktım.
Oğlum pis, pis herif ya. Oğlum senin karakter ne kadar şey ya. Sıkıntılı bir tipsin lan.
Şerefsizin önündeydi. Bir daha yazarım.
Git lan şuradan.
Bir daha çizerim.
Çizeceğim ulan, çizili duracak.
Allah'ım ya. Dur. Şşt, gelme ha. Üstümü değiştireyim. Bak görürsen korkarsın ha.
Çizili duracak lan bu.
Cezaevinde hatırlıyorsan.
<laughs>
Ah yakıştı be.
Of yakışıklı adam.
Ulan tam da üstüme olmuş ha. Yok mu bana bir şey? Ben yatıyorum hanım. <laughs>
Ben bu şeyi istiyorum ya. Ben bu şapkayı istiyorum.
Dur ya şurada bir şey.
If only the cell beds were this...
Mücahit biz burada uyuyacağız ha. Keşke hücre rahat, yatakları kadar rahat olsaydı. <laughs> Ya Mücahit sen o şapkaya taktın ya.
Seni karakter sevdi ha.
Hadi gidelim hadi. Gerçekten gidelim hadi.
Seni karakter sevdi sevdi. Hadi hadi gel.
Come on, are you serious?
Ya öyle duracak ya.
<laughs> Ya oğlum bırak bırak hadi gidelim.
Allah Allah. Uğraşma.
Pis herif ya. <laughs> Ya gidiyor çiziyor ya.
Uğraş.
Bakın arkadaşlar bakın. Bak. Bak adam tamam çiz.
Elleme ya.
Bir de çizerken kahkaha atıyor ya.
Sanat eseri lan. Sen sanat eseri ya. Mis gibi ne güzel. Hadi yürü. Hadi hadi.
Dur şapkayı alayım da.
O zaman ben sana biraz şarkı çalayım piyanoyla.
Tamam. Bari bir çay demle de içek be Mücahit.
En zorundan çalayım mı? Ultrasından çalıyorum bak. En zorundan.
Mücahit madem gitmiyoruz bir çay demle de içek be. Mutfağın oradasın sen.
Damn it. Fuck.
Hadi abi ben gidiyorum.
Go.
Dur lan radyodan dinleyelim. Kamyona git.
Ne dinleyeceğim?